Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trust Wallet'tan aldığım coin gözükmüyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize de başlıyoruz. İşlem yoğunluğu fazla olduğu için gözükmemiş olabilir. Trust Wallet ile bir süre bekledikten sonra iletişime geçebilirsiniz. Bunu söyleyelim. Yani burada aslında önemli olan konu sizin almış olduğunuz coinlerin işte cüzdanınızda vesaire görünüp görünmediğidir. Eğer burada kesinlikle bulunmuyorsa yapacağınız işlem Trust Wallet'ın biliyorsunuz support bölümü var. İşte kendi elektronik posta adresiniz vesaire, bunlarla bir ticket oluşturuyorsunuz ve coinlerin gözükmediğini ve yardım talebinizde bulunduğunuzu söylediğinizde onlar mutlaka sizlere yardımcı olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.